Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ekrem Ak. Bugün sizlerle beraber The Long Dark'ta, yani Long Dark'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlıyorsanız geçen bölüm buraya gelmiştik. Hala gece, hala gece arkadaşlar. Bakayım bir. Gün ışığımız azaldı. O yüzden birkaç saat yatmak istiyorum. Bakalım ne olacak. Şimdi ben inventörümden şunu bir çıkartayım. Artık biraz daha iyi olur diye düşünüyorum. Niye kastığının sebeplerini araştırdım, buldum arkadaşlar. Bakalım nelermiş. Şimdi şöyle bir 3 saat uyuma bir şey olmaz. İnşallah ölmeyiz. Ya uykuda öleceğiz ya da hayata devam edeceğiz arkadaşlar. Lütfen ölmeyelim. İşte bu. Şimdi bir bakayım. Ortam 1 derece civarı. Şöyle bir baktığımızda yanacak ne var? Torch. Şunu ayırıver de çubuk mubuk yaparız. Şimdi bu neymiş? Silah temizleme kiti mi? Bu ne? Bilmiyorum vallahi arkadaşlar hiç. Evet. Galiba akşam olmuş arkadaşlar. Bir daha uyuyayım ben şöyle bir 3 saat daha uyuyayım. Nasıl olsa üstümüzdeki kıyafetlerden var. O videomuz biraz daha kısa olmuştu. Bugün köprüye gideceğiz. Dur dur dur. Şöyle bakalım. Bir sessizlik kapladı ama. Bek. Alırım. Dur arkadaşlar. Susuzluk. Aa, susuzluk. Vallahi öldüreceğiz adamı ya. İç iç. Ah, afiyet bal şeker olsun. Bunu da yut kız. Bir de karnını doyuralım. Yola devam edelim. Hadi bakalım. Bir de bisküvi çak. Hoşuma gidiyor ha. 200 bir daha mı var? Çak bir daha. Bitti. Lan. Bakayım nasıl, iyi misin? Bayağı iyi ama. Bu nedir?
Ekrem Ak yazalım. Başka da bir şey yazmayalım. Close. Yolumuza devam edeceğiz ama ilk önce ben bir dışarıya çıkıp gireceğim arkadaşlar. Çünkü merak ediyorum. Acaba dışarı karanlık mı burası? Gir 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 gir. Çabuk çabuk. Dışarı karanlık. Az da uyuyacağız. Şöyle koyduğumuzda şöyle 2 saat iyidir. Fazla yatmak hiç istemiyorum arkadaşlar. Hala korku var. Hala tüylerim ürperiyor. Öleceğiz mi yoksa hayata devam edeceğiz? Ölmeyelim. Öldük mü la? Ölmemişiz. Gün ışığımız hala hala az. Bir saat daha hadi. Pardon arkadaşlar. Hı. Şimdi buradan bizim şunu bir bulalım. Bunu Şöyle bir tamir falan edelim. Tamir mi ettik yoksa onu boşa mı götürdük? İnanmıyorum. Vallahi tam boğdunuz ya. Ne olacağı soysun arkadaşlar. Yat arkadaş yat, öküz gibi yat. Bu sefer kesinlikle uykuda ölürüz biz ya. Süper. Süper sabah olmuş. Lan! Oğlum ne yapıyorsun ya? Kalk çabuk çabuk. Susuzluk damga basıyor.
Su giderecek ne var ya? Şunu bir yedir. Ben bir su kaynatmaya kadar bir gideceğim arkadaşlar. İçeriye gitmem lazım. Suya ihtiyacım var. O fırtına çıkmış. Al lazım olur. Arkadaşlar şu anda fırtına çıkmış. Üf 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 üf. Nasıl bir fırtına anlatamam arkadaşlar ya. Ulan üşüyorum ben de ya. Susuzluğumuzu giderebileceğimiz bir şey mi bu? Yut kardeşim yut. Ondan sonra ben bir su kaynatayım, buradan ayrılalım arkadaşlar. Sonra şuradan bir kibrit at oğlum o zaman ya. Niye elinde tutuyorsun? Evet. Kibriti alalım. Hı. Hadi yakarsın. Burada boş durmak yok arkadaşlar. Bol bir su kaynatalım böyle. Camış gibi içeriz sonra da. Şöyle bir su kaynatalım arkadaşlar. Şu rüzgar bir geçsin. Bu bölüm biliyorum çok sıkıcı geçecek. Çok sıkıcı ama çok sıkıcı geçiyor. Ama arkadaşlar şu anda gerçekten düzeldi oyun. Allah'a şükür. Yakaladım mı? Atamıyorum da. Madem su kaynadı dur. Hah. Tamam bitti. Vallahi süpersin ya. Sen de kız diye aldık ama bir zobayı yakamadın ya. Aa ben buraya girmedim. Dışarı çıkıyoruz diye girmedim. İnanmıyorum ya. Oğlum her taraf karanlık oldu, dur. Dur. Hop hop. Kitap bitap var al. Dur bir dakika bek. Bek oğlum bek. Ne bu? Kibrit. Kızım bir dur ya. Dur dur bakalım neler var başka. Çıkış orada da.
Koş koş. Hoppa, bu ne? Flyer al. Oh. Artık çıkıyorum ben buradan, gidiyorum ya. Haliniz varsa görün. Arkadaşlar oyun kasmamaya başladı. Havaya artık köprüye doğru gidebiliriz. Köprüye bir gidelim. Köprüye bir gidelim arkadaşlar. Umarım ayı yoktur ya. Al al. İçeceği lazım oluyor şimdi. Oğlum bunlara baktıydık ya. Unutmuşum. Devam edelim arkadaşlar. Ayı gelirse var ya ölürüz ya. O üzer bak. Ayı falan gelirse üzer bize ha. Bunun arka tarafı ne lokluydu. Garter aç. Aç kızıma aç. Aç. Flare. Al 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 al. Oo, kazak bulduk. Başka da bir şey yok zaten. Olsun, kazağımız var. Allah ayı. Yavaş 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 yavaş. Bas bas gaza, bas gaza, bas gaza kızım. Kızım bas, kızım bas. Şşş. Git. Git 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 git. Allah ne verdiyse kap yapıştır. Allah'ım. Gir aracı, aracı gir aracı. Allah'ım. Hani inanmıyorum ya. İnanmıyorum ya. Şimdilik şunları bir giyelim. Montonu giymişiz. Yün kazağımız var. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Süper. Şuraya bakayım. Hadi çıkar be. 333 kalori. Burada da silah temizleme kiti var. Şimdi buradan dikilecek ne var? Ona bir bakayım. Bu var. Şöyle bir dikelim bakalım. Hah, kumaş parçasını aldık.
Tamam. Şöyle şu pantolonumuzu bir dikelim güzelden bir. Oo, %80. Süper, bu kaza ihtiyacımız yok. Nasıl olsa var. Bir pantolonumuz daha var. Pantolon mu ne bileyim. Tamam, bakayım bir. 95 bunu kullandık. Bu ne oğlum, drop ya. Sessiz sessiz sessiz, yavaş yavaş. Hadi köpek gitsin ya. Oğlum oğlum iyi yakarız. Oğlum bak köpek tek geldi daha demin, vallahi bak ödüm patladı, getirme oğlum. Aa, köprü kıpmış. Oğlum ben şimdi nasıl karşıya geçeceğim de. Yeni bir yer keşfettik. Oğlum bak köpek möpek gelirse döverim. Oyuna biz buradan mı başladık ya? Yo. Yok yok, buradan başlamadık ya, doğru. Allah'ım. Arkadaşlar bu bölüm neydi ya? Ne? Yeni bir yer daha da. Evet, burada bir şelale var da başka da bir şey yok. Boşa gelmiş. Oo, bakayım mı? Tamam da bir şey yok. Az dayanırsın kızım. Ya diğer yoldan gideceğiz arkadaşlar ya. Koş. Diğer yoldan gideceğiz ve akşam olmak üzere. Elbiselerim yırtıldı. Oy oy oy. Köprünün altında mağara var mı diye şüphe ettim. O yüzden altına doğru yürüdüm. Köprüyü kırıp mağara yok. Daha neler gelecek başımıza. Bu arada bayağı uzun yapmışız videomuzu yine bak ya.
Evet arkadaşlar, 15 dakikamız mı ne oldu? Videomuza devam. Geçen bölüm niye videonun kastını şimdi buldum arkadaşlar. Videoyu daha yüksek kalitede çekmek için bu şekilde yapmam lazımmış. Ben de böyle yaptım. Artık yapmayacağım. Bu şekilde devam. Ve acıklı bir müzik çalmaya başladı. Öleceğiz mi kızım? Akşam da oluyor ya. Şöyle ayrılan bir mağaraya benzer bir şey bulsak da olur arkadaşlar. Ben elime ne olur olmaz şuradan flare gun'ı bir küple de. Bak oğlum manyak. Ateş falan var. Dur. Şunu da. Dur dur dur. Ayı olaydı ne yapacaktık biz onu merak ediyorum ya. Anam ayı. Ayı var ayı. Ulan. Şöyle gidelim arkadaşlar. Bugünkü videomuzdan da bu kadar mı olsun? Az uzun olsun. Dur, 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 dur. Şimdi mi susuzluk bastıracak zamanı buldum ya. İç. İç iç iç. Çabuk çabuk çabuk. Birazdan su kaynatacağım ben sana. İçeceksin daha. Arkadaşlar bu geceyi de burada geçireceğiz. Hayallerim suya düştü. Oradaki köprü belki götür dedim. Meğersem yıkıkmış. Fark edilmiyor ki uzaktan da. Neyse. Yak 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 yak. At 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 at. Gir gir gir. Bu kaçıncı ya? Arkadaşlar bu kaçıncıydı ya? Ah süper. Al al. Ne yapacağız biz ya? Ne yapacağız ya?
İkinci günden mi? Tamam. Arkadaşlar artık bu kadar video yeter. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar bugün çok gezemedik. Hayal kırıklığına uğradık ama bir dahaki videomuzda gezeriz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.